Kırlangıç otunun şok eden yedi faydası. Göz ve sinüzit hastalıklarında etkili. Doğada bulunan birçok bitki, sağlıklı kalmak adına kullanılmaktadır.
Bu bitkiler
Bitkilerden biri de kırlangıç otudur. Kırlangıç otu faydaları sayesinde, bitkisel yöntemle hastalıklarınızı iyileştirebilirsiniz. Çeşitli durumlarda kullanılması önerilen bu ot sayesinde, pek çok kişi baş ağrısından eklem ağrısına kadar hastalıklarından kurtulabilecek. Sarı çiçekleriyle dikkat çeken kırlangıç otunun, bilinmeyen özelliklerine değinelim. Kırlangıç otu yağı ve bitkisi sayesinde, kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Yapacağınız her yorum, kanalımızın geleceğine, olumlu yönde ışık tutacaktır. Hazırsanız, başlayalım. Kırlangıç otu nedir? Gelincik familyasına ait bir bitkidir. Verimli toprakları bulduğunda, otuz ile seksen santimetre uzunluğa erişebilir. Kökleri, parmak kalınlığındadır. Bu nedenle, toprağa güçlü şekilde tutunur. Sarı renkli, hoş görünümlü çiçekleri vardır. Bu çiçekler, demetler halinde bitkide tutunur. Bitkinin sapı ortadan ikiye kırıldığında, süt renginde bir sıvı ortaya çıkar. Bu sıvı, kesinlikle içilmemelidir. Zehirli olma ihtimali, oldukça yüksektir. Yılda iki defa, kırlangıç otunun toplanma dönemi vardır. Temmuz ve Ağustos ayında toplanabilen bu bitki, şifalı bitkilerdendir. Bilimsel adı Chelidonium majus olarak tanınan, halk arasında bilinen diğer adları hilaliye ve temre otu olan kırlangıç otu, kurutulup tüketilmektedir. Aktarlardan kuru şekilde temin edebilirsiniz. Bir bardak sıcak suyla buluşan kırlangıç otu, fincanların vazgeçilmez bitkisel desteği olacaktır.
Vücudu zehirli
maddelerden temizler. Antioksidan özelliği yüksektir, vücudun temizlenmesine yardım etmektedir. Sigara ve alkol etkisini, tozlu hava etkisini, kırlangıç otu sayesinde vücudunuzdan uzaklaştırabilirsiniz. Tertemiz bir akciğer ve beden için kırlangıç otunu kullanmaya başlayabilirsiniz.
Bağışıklık
sistemini güçlendirir. Vitamin ve mineral değeri yüksek bir bitkidir.
Bu bitkiyi çay olarak
tükettiğinizde, bağışıklık sisteminizi güçlendirmiş olursunuz. Kırlangıç otunu tüketenler, kendilerini daha iyi hissedecek ve çeşitli hastalıklardan uzak kalacaktır. Bağırsakları çalıştırır. Özelliklerinde değindiğimizde, diüretik olduğu dikkat çeker. Sık sık idrara çıkarma özelliği vardır, aynı zamanda boşaltım sistemini de, bütüncül şekilde çalıştırmaktadır. Kabızlık, bağırsak sıkışması, karın ağrısı ve kramp gibi durumları, kırlangıç otunu tüketerek iyileştirebilirsiniz. Karaciğer fonksiyonlarını düzenler. Karaciğerin daha sağlıklı şekilde çalışması için, kırlangıç otu önerilir. Kırlangıç otunu en iyi şekilde kullanmak adına, çayını demleyip içebilirsiniz. Bu çay sayesinde, karaciğer fonksiyonları düzenlenir. Şayet karaciğer yağlanması gibi bir rahatsızlık yaşıyorsanız, günde bir fincan kırlangıç otu çayı içerek bu durumu sonlandırabilirsiniz. Cilt hücrelerini yeniler.
Hücre yenilenmesini
sağlayan kırlangıç otu, cilt hücrelerinin hızla onarılmasını sağlar. Ciltte oluşan leke, sivilce, yara gibi durumlarda bitkisel çözüm olur.
Cildin daha iyi görünmesine, parlamasına ve temizlenmesine destek arayanlar, ne tüketebilir? Sarılığı iyileştirir. Çok eski zamanlarda, sarılık tedavisi için kullanılmaktaydı. Sarılığı vücuttan atan bu bitki sayesinde, sarılık hastalığı, kısa sürede iyileştirilmektedir. Ten rengini eşitleyen, kandaki bilirubin değerini, olması gereken seviyeye getiren kırlangıç otu bitkisi, size bu konuda büyük yardım edecektir. Aşırı tüylenmeyi önler. Kadınların ve erkeklerin en çok şikayet ettiği konulardan biri olan, aşırı tüylenme, kırlangıç otuyla maziye karışacak. Vücudunuzun belirli bir bölgesinde, çok fazla tüylenme meydana gelmişse, bu bölgeye düzenli olarak kırlangıç otu yağını sürmelisiniz. Kırlangıç otu yağı, kıl köklerini zamanla inceltir ve daha az tüylenme gerçekleştirir. Sinüzit tedavisi. Pek çok kişinin yaşadığı sinüzit için, kırlangıç otu önerilmektedir. Sinüsleri açan bu bitki sayesinde baş ağrısı ve burun tıkanıklığı önlenmektedir.
Peki,
Sinüzit için nasıl kullanılır? Kırlangıç otu yağını sıcak su içine dökün ve yüzünüzü bu suya değdirmeden sudaki buharı solumaya çalışın. Bu yöntemi denerken, başınızı havluyla kapatabilirsiniz.
Böylece sudaki buhar
sadece yüzünüze temas edecektir. Buhar yüzünüze doğru yaklaşırken, derin derin burundan nefes alın. Birkaç deneme sonunda, sinüzit sorununu çözmüş olacaksınız. Sinüzit hastaları için, kırlangıç otu ne işe yarar diyorsanız, daha rahat nefes almanıza yardım edecektir. Hastalıkları tedavisi. Tedavisi Konya, Ankara, İstanbul, İzmir, Kars, Çanakkale ve daha pek çok şehirde denenmektedir. Kırlangıç otu göze nasıl kullanılır diyenler için, bu yöntemi ifade edelim. Göze faydaları sayesinde gözdeki yanma ve kızarıklık, göz kapağı iltihabı temizlenecektir. Kırlangıç otunun yaprakları, bitkisel göz tedavisinde kullanılır.
Öncelikle göz
çevresi, suyla temizlenir. Ardından kuruması beklenir. Kırlangıç otunun yapraklarından, iki adet alınır. Yaprakların yaş olması, bu esnada önemlidir.
Her iki göz için,
ayrı ayrı yaprak kullanılması önerilir. Göz kapakları açılır ve yapraklardaki sıvı göz çukuruna damlatılır. Bu yöntem, geleneksel bir yöntem olduğu için, denemeden önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Anadolu'nun pek çok kesiminde, günümüzde de denenen uygulama, bazı kişiler için tehlikeli olabilmektedir. Olası tehlikeleri önlemek için, denemeden önce mutlaka doktordan onay almalısınız. Zararları ve yan etkileri. Kırlangıç otunun yağını ve çayını tüketmeden önce, mutlaka sağlık durumunuzu gözden geçirmeniz gerekir. Kalp hastaları, kan sulandırıcı ilaç kullananlar, bu bitkiden uzak kalmalıdır. Hamilelerin, doktordan onay almadan bu bitkiyi tüketmesi, risk olabilir. Bu nedenle, öncelikle doktora danışmalısınız. Çocukların ve bebeklerin kırlangıç otunu kullanması önerilmez. Doğal besinlerden ihtiyacı olan vitaminleri alabilirler. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.